Evet arkadaşlar, bir İspanya'nın bir bölümüne daha geldik. Evet, bu bölümde Northwest, North Central yani Kuzeybatı ve Kuzey Orta İspanya'daki bölgeleri ele alacağız. Arkadaşlar şöyle, Kuzey İspanya ortası olsun, gerek batısı olsun, gerek doğusu olsun birbirinden özel şarapları var. Ve işin ilginç yanı bu bölge ortak olarak bir üzüm yetiştiriyor Tempranillo ve her bölgede farklı farklı isimleri var. Bu bölgeye çalışırken de Tempranillo isminin nasıl telaffuz edildiğini burada farklı göreceksiniz. Çok fazla üzümleri var arkadaşlar burada yetişen ve tabii ki en bilinen üzüm ise Albariño ve Tempranillo arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz Tempranillo üzümü Tinta do Toro diye geçiyor ama sadece Toro bölgesinde. Diğer bölgelerde de farklı isimleri de ayrıca var. Aromatik bir beyaz üzüm var arkadaşlar bu bölgede. Verdejo ve genellikle de Sauvignon Blanc ve Viura üzümüyle beraber kupaja giriyor. Tekrar ediyorum. Verdejo, bu üzümü de not almanızı isteyeceğim. Verdejo üzümü arkadaşlar. Hemen şöyle bir bölgelere bakalım. Tabii bölgeleri hepsini detaylı bir şekilde ele almayacağız ama önemli bölgeleri ben sizin için birazcık daha koyu yaptım. Rias Baixas, Toro, Rueda, Valdeorras, Bierzo, Ribeiro, Ribera del Duero ve Rioja. Bu bölgeler önemli bölgeler arkadaşlar. Rias Baixas, Rias Baixas lütfen not alın arkadaşlar. Albariño üzümünün ana merkezi, yani ana bölgesi diyebiliriz. Gerçekten önemli bölge ve tam olarak da Portekiz'e yakın, okyanusu da görüyorsunuz. Okyanus ikliminden dolayı, maritime ikliminden dolayı da birazcık soğuk ama cool maritime birazcık daha serin oluyor arkadaşlar. 5 tane alt bölgesi var. Giriş seviyesinde bölgeleri bilmenize gerek yok ama en azından aşina olabilmeniz için ben PDF'de bunları yazdım. Tabi isterseniz de detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Çok daha iyi olur. Ama bu bölgede bilmemiz gereken Rias Baixas'ta Albariño ve bölgenin ismi. Rueda bölgesine geçiyoruz arkadaşlar. Rueda bölgesi de az önce de bahsettiğim gibi yerel üzüm olan Verdejo üzümüyle Sauvignon Blanc ve Viura üzümleri kupajlanıyor daha çok burada ve gerçekten önemli bir yer. Burada da Verdejo ve Rueda'yı not almanızı isteyeceğim arkadaşlar. Lütfen buna özen gösterin. Bierzo var arkadaşlar. Bierzo'da sadece Mencia üzümü var. Kırmızı üzüm. Ribera del Duero arkadaşlar, İspanya'nın en özel, en premium şarap bölgesinin çıktığı yerden birisi. Lütfen not alın. Bakın burada da Tinta del País ya da Tinto Fino Tempranillo isminin diğer isimleri. Beyaz üzümlerde de Albillo Mayor. Tabii ki şu seviyede beyaz üzümün ismini bilmenize gerek yok. Ama Albillo Mayor ne diye düşünürseniz lütfen üzüm olduğu, beyaz üzüm olduğu aklınızda kalsın arkadaşlar. Dediğim gibi intro seviyesinde, yani giriş seviyesinde pek bilmemiz gerekmiyor ama ben böyle ekstra bilgileri koymayı seviyorum. O yüzden de gerçekten önemli. Good aging potential for red wines, yani gerçekten de çok yıllanmaya müsait üst kaliteli şaraplar yapıyorlar. Kırmızı arkadaşlar özellikle de. Arkadaşlar Rioja bölgesini closer part, yani yakın temas olarak alıyorum ve bir sonraki videoda özel olarak sadece Rioja konuşmak istiyorum. Önemli bir bölge arkadaşlar. Kısacası Kuzey İspanya'daki bölgelerin ana başlıklarını bilmemiz ve o bölgede hangi yerel üzümler yetişiyor onları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar giriş seviyesinde ve Tempranillo üzümünün diğer ismi nedir? Onlara da baktığımız zaman Kuzey İspanya'yı, yani Orta Kuzey ve Kuzey Batı'yı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar her zaman diyorum, Fransa ve İtalya gerçekten zor ama onları bitirdikten sonra artık diğer ülkeler çok daha kolay gelecek. O yüzden de İspanya'nın sizin için daha kolay olacağını düşünüyorum ve bilgiler çok daha kısa İtalya ve Fransa ülkesine göre. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.